25 santigrat derece sıcaklıkta SrCO3 stranyum karbonatın 10 litrelik doygun çözeltisinde kaç gram çözülmüştür diyor. Bu tip sorularda her zaman çözünürlük denge sabitinden yani KÇÇ'den çözünürlüğü bulmamız lazım arkadaşlar. SrCO3 iyonlaştıracak olursak Sr 2 artı artı CO3 2 eksi şeklinde iyonlaşır. Bunlar ne kadar iyonlaştığını bilmediğimiz için eğer bir X molarlık çözülme varsa X molar X molar oluşur. Buradan çözünürlük dengesi KÇÇ, biliyorsunuz ki katılar denge sabitte gösterilmez. İyon suda çözülmüş demektir. Bunların derişimlerinin üstel ifadesi şeklinde yazılabilir sevgili arkadaşlar. Buradan KÇÇ değerim 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 9 verilmiş. X yerine koyarsak x kare. Şimdi burada önemli olan şu. X buradan ne çıkar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre çıkar. Unutmayacağım nokta temel şudur. Ben burada çözünürlükten hesapladığım bu 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre kısım daima 1 litre çözeltide çözünen maddenin mol miktarını verir. Yani her 1 litre çözeltide 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol SrCO3 çözünüyormuş. O zaman bize 10 litre sorduğuna göre arkadaşlar 10 litrelik bir çözeltide 10 kat olan 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 mollük bir kısım çözünecektir. Bunun gramını sormuş. MA değerinde vermiş bize 147 olarak. O zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 147 ne yapar? 28, 8, 5.88 çarpı 10 üzeri eksi 2 gram madde çözünür şeklinde değerlendirebiliriz. Unutmayın, KÇÇ değerinden hesapladığımız bir değer her zaman 1 litrede çözünen maddenin mol miktarını verecektir. Daha sonra buradan grama, molarte ya da farklı birimlere geçebiliriz. Ancak tanımsal olarak burada X dediğiniz şey 1 litre çözeltide çözünen maddenin mol miktarıdır. İyonlaşan kısmıdır.